Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Yumuşaklığına hayran kalacağınız bir poğaça tarifiyle karşınızdayım. Poğaça hamurumuz için bir su bardağı süt, bir su bardağı ılık su, bir paket instant kuru maya, bir su bardağı ayçiçek yağı, üç silme yemek kaşığı şeker, iki silme tatlı kaşığı tuz, bir tane yumurta ve iki yemek kaşığı margarini alıp iyice karıştıralım.
Beginning of love. You look so high, but you can't see enough. Just find it and take it, don't let regret it. Make me your only one. You choose it, don't lose it, don't let confuse it.
Malzemelerimizi iyice karıştırdıktan sonra yedi su bardağı unu kontrollü şekilde ilave edelim.
Feel like, feel like that. Feel like, feel like, feel like that.
Hamurumuz ele yapışmayacak kıvamda ama sert de olmamalı. Unun cinsine, yumurtanın boyutuna göre un miktarı değişebilir.
Lay your arms and stay with me, baby. Lay your arms around me and stay with me. Lay your arms and stay with me, baby.
Hamur istediğim kıvama geldikten sonra mayalanması için üzerini örtüyle güzelce kapattım. Fırını ısıtıp hamurumu sıcak fırında mayaladım.
Can't wait to start.
Eğer siz de mayalama işini fırında yapmak isterseniz hamuru pişirecek sıcaklıkta olmamasına dikkat edin. Mayalama işlemimiz bittikten sonra hamurumuzu cevizden biraz büyük bezeler haline getirelim.
Make me your shining
Ardından düz bir tabağa biraz yağlayıp bezeleri elimizle açmaya başlayalım.
changing, believing. Only then we could start. Feel like, feel like, feel like that.
İçine peynir ve maydanoz karışımımızı veya istediğiniz iç harcı dolduralım ve videoda gördüğünüz gibi ya da yuvarlak şekilde kapatalım.
Lay your arms around me and stay with me. Lay your arms and stay with me, baby. Lay your arms around me and stay with me. Lay your arms and stay with Baby. Stay, stay, stay.
Son olarak poğaçalarımızın üzerine bir tane yumurtanın sarısını sürüp susam dökelim. yüz altmış derecelik fırında yaklaşık yirmi beş otuz dakika kadar pişirelim. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Eğer videom hoşunuza gittiyse beğenip kanalıma abone olabilir, video hakkındaki düşünceleriniz ve varsa sorularınızı yorum kısmına yazabilirsiniz.